Looking for the goal.
Hello? Oh, yeah, man. What's up? How you doing? I'm watching a football match right now. Yes. All right, I'm gonna call you later, okay? Okay.
Ya cümle yapısı kullanmak zorunda kalıyoruz. Yani şu anda telefonda konuştuğum gibi şu anda arkadaşı beni aramış. Şu anda arkadaşı beni aramış. Aradığın zaman da ben futbol izliyorum dedim. Yor kelimenin karşılığı İngilizce'de buna şimdiki zaman olarak yapısı yapıyla e, birebir oluyor. Örneğin um, yor Türkçe'de, İngilizce'de ing, ing. Yani cook, cooking, watch, watching. Şimdi watching izlemek, watch izlemek, watching izliyor oluyor. Tamam mı arkadaşlar? <clears throat> Başka bir örnek şöyle bakabiliriz. Bir arkadaş um, bir kahve fincanı tutuyor. Sonra aniden bir panik bir ses geliyor. Oh no, look, I'm spilling my coffee right now. Aman tanrım, bakar mısın? Kahveme, kahveme döküyorum. Okay? Aman tanrım, kahveme döküyorum. Döküyorum. I'm spilling. I am spilling. Kahveme şu anda döküyorum. İşte şimdiki zaman şu anda olan şeyleri söylemek için am is are artı fiilinin yalın hali ya da fiilinin olduğu hali, e, mesela spill kelime, sonra ing ekliyoruz. Örneğin I am spilling, I am spilling my coffee right now. Tamam mı arkadaşlar? Peki, daha ayrıntıyla ve yapılara bakmadan önce e, şöyle bir şey bakalım. Yani kullanımı neye ve ne zamana e, yor eki, İngilizce'deki yor eki yani ing, yani şimdiki zaman ne zaman kullanıyoruz ve o da iki yerde kullanıyor. Yani şu anda olan şeyler hakkında bahsetmek istediğimiz zaman da e, ing ya da şimdiki zaman kullanıyoruz. Örnek, I am watching a football match right now. Şu anda futbol maçı izliyorum. Yani şu anda devam eden olaylar için kullanıyoruz. Başka bir kullanış ise Geçici olan durumları için kullanıyoruz. For example, örnek, she is staying with her friends this week. Yani bu hafta arkadaşlarıyla kalacak. Okay? Bir hafta boyunca sürecek ama bu geçici bir şey olduğu için. So, she is staying with her friends this week. Şimdi, yukarıdaki verdiğim örnekleri fark ederseniz, cümlenin sonunda watching right now. Okay? Staying with her friends this week. Right now, şu anda, this week, bu hafta, this year, bu yıl. Okay? Zaman ne kadar uzun olsa olsun, geçici olduğu zaman da bu zamana kullanabiliriz. Peki, bu az önce bahsettiğim olan kelimelere right now, this year, this week, bunlara bu zamana için e, anahtar kelimeler olarak deniliyor. Yani şu anahtar kelimeleri gördüğümüz zaman da evet buna şimdiki zaman olarak diyebiliriz. Örnek, başka bir anahtar kelime now, at the moment, this week, these days, these years, okay, at the moment, bu aralarda, this week, bu hafta, these days, bugünlerde, these years, bu yıllarda olarak gördüğümüz zamandan bu tarzı anahtar kelimelere evet bu bir geniş zaman olarak bahsetmiş oluyoruz demektir. Şimdi geçelim. Geniş zamanının yapısı nasıl oluyor? Tekrar aynı ilk örneğimize ziyaret edeceğiz. I am watching T V. I am watching a football match. Okay? Hatta şu şekilde söylemiştim. Um, hi, I'm watching a football match. Can I talk to you later on? Sonra konuşabilir miyim? Şu anda futbol maçı izliyorum. Okay. You, we, they, bunu ne eki kullanıyoruz? Are. You are playing a football match or you are playing. He, she, it ne kullanıyoruz? Is. He is. Read kelime ing eklediğimiz zaman da he is reading. Yani kısaca Olumlu yapı bir um, özne, bir de am is are, fiilinin ing'si ve obje eklediğimiz zaman da yapı oluşturmuş oluyoruz. Unutmayın, şu kursunun birinci konu am is are'ların kurallarını hepsini ayrıntısıyla bahsettik. Eğer bunları anlamamışsanız ya da burada anlamayacaksanız birinci konuya çok kısa da çok uzun da değil oraya ziyaret edip daha ayrıntı am is are'ların kuralları nerede kullandığımızı orada göreceksiniz arkadaşlar. Tamam. Peki I olduğun zaman da am kullanıyoruz. Sonra fiilin ing'si geliyor. You, we, they olduğun zaman da are kullanıyoruz. Sonra fiilin ing'si koyuyoruz. He, she, it olduğun zaman da is ekliyoruz. Sonra fiilin ing'si ekliyoruz. Peki olumsuz yapmak istediğin zaman da nasıl yaparız? Ben şu anda çalışmıyorum demek istiyorsun. Şu anda çalışmıyorum. Ders ya da video kayıt yapıyorum. Şu anda ee, çay içiyorum. Nasıl bir cümle kurabiliriz? I'm not working. I am drinking tea. Okay? I'm not working. I am making a video. She isn't sleeping. She is talking. They aren't eating. They are walking. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yapısal olarak sadece am is are'dan sonra not eklediğimiz zaman da bu cümle olumsuz yapmış oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu olumsuz tarzı am is are'larla e, yine de ilk videoda belli ve net bir şekilde daha ayrıntı bir şekilde bahsetmiş oluyoruz. Buraya birazcık daha hızlı geçiyoruz çünkü o bilgiyi o tarafa ayrıntısıyla vermiş olduk. Peki soru yapmak istediğimiz zaman da her zaman İngilizce'de iki tip sorular. Bir soru tarzına e, evet ya da hayır soru isteyen soru tarzı. İkinci tip ise ayrıntı bir cevap istiyorsanız bir soru tipi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, evet ya da hayır sorularla başlayalım. Bu da am is are'ın başından başlıyor. Are, am ya da is. Sonra subject ya da özne geliyor.
Örneğin you, we, they. Sonra fiilin ing'si geliyor. Fiilin ing'sinden sonra isterseniz object koyarsınız, isterseniz koyamazsınız. Cevabımızı yes or no olur. Bir örnek bakalım. Are you studying right now? Are you studying? Ah. Uh, yes, I'm studying geography. Evet, geography çalışıyorum. And that's çalışmak, studying demek. Are you studying right now? Is he cooking? Is he cooking? Yes, he is. Am I going to the doctor today? Çocuk babasına soruyor. Ben bugün doktora gidecek miyim? Am I going to the doctor today? No, you're not going to the doctor. You're going to the dentist. Doktora gitmiyorsunuz. Dişçiye gideceksiniz. I'm not, you are not going to the doctor. You are going to the dentist. Tamam mı arkadaşlar? Peki um, başka bir örneklerle ekleyelim. Are they learning English? Are they learning English? Onlar İngilizce öğreniyorlar. Say yes, they are learning English. No, they aren't learning English. Hayır, İngilizce öğrenmiyorlar. Evet, İngilizce öğreniyorlar. Okay. So, ayrıntı bir soru yapmak istediğiniz zaman da her zaman W H soru tarzlara kullanıyoruz. W H kastederken W ile ve H ile başlayan soru kelimelerle demek istiyoruz. Örnekler şunlardır. Örneğin, what, where, who, why, which, when, what time, how, how many, how much, how often. Peki şu tarzı kelime ve ifadelere W H soru kelimeleri diyoruz. Bunlara yapı olarak e, ayrıntı soru yapmak istediğimiz zaman da başında koyuyoruz. Mesela what başlıyor.
Sonra am is are geliyor. Am is are'ımıza özneye göre eğer ondan sonra am is are'dan sonra gelecek özne I ise am is are'ımızı am gelmesi lazım. Eğer am is are'dan sonra gelecek özne you ise am is are'ımız are olması lazım. Tamam mı? Bütün o önceden öğrendiğimiz am is are kuralları burada değişmez. Sadece am is are özneden önce gelmiş oluyor. Çünkü soru yapıyoruz. Örneğin, what is she doing? What, am is are, is, she, özne, do, fiili, ing, doing fiilinin ing'si ekliyoruz. Ya o ing yor katmış oluyoruz. What is she doing? What is she doing? She is painting a photo. She is painting. Ne yapıyor? Boyama yapıyor. Okay? What are they doing? Ne yapıyorlar? They're studying music. Müzik öğreniyorlar. Okay? What is he playing? He is playing volleyball. Tamam mı? He is playing volleyball. Fark ederseniz burası evet ya da hayır soru vermedik. Ayrıntı vermiş oluyoruz. İstersem he is playing volleyball'dan sonra nerede oynuyor, kiminle oynuyor, bu oraya da ekleyebilirim. Ayrıntı kastederken budur. Detailed question types deniliyor. Tamam mı? He is playing volleyball in school with his friends and teachers. And he really likes to play volleyball. Bak, istersen buraya fazla fazla konuşmuştum. Ama bir önceki soru tipi sadece evet ya da hayır soru istendi. Onda da cevabını vermiş oldum. Şimdi şimdiki zaman genelde hangi zamanla karıştırılıyor? Şimdiki zaman geniş zamanla daha çok karıştırılıyor. Geniş zaman her zaman olan olaylar için bahsederken şimdiki zaman şu andaki olan olaylar için bahsediyoruz. I am brushing my teeth right now. Bu şimdiki zaman. I am brushing my teeth right now. I N G var içinde. Now anahtar kelime var içinde. But ama şu şekilde diyebiliriz. I brush my teeth every day. Geniş zamanının anahtarı kelime every day.
I brush. Am is are yok içinde ve fiili ing olmadı. I brush my teeth every day. She brushes her teeth every day. O brushes. S ekleyip fiilde e, neye göre? Bizim am is are'ımıza göre. Şu kuralı geniş zaman için ikinci konumuzda çok ayrıntı bir şekilde anlatmış olduk. Lütfen oraya eğer anlamayan biri varsa ya da pekiştirmek isteyeni o video tekrar izlemenizi isterim. Zaten izleye izleye bu kurallara e, oturmuş oluyor. Ve şurada biz sadece kural öğrenmiş oluyoruz. Ama e, kurallarının uygulaması bu ayrı bir derslere. Okuma ve yazma ayrı derslere. Bu da tabii ki benim siteye size tavsiye ediyorum. Ziyaret etmeye üye olup ondan sonra ücretsiz konuşma kulübüne katılmanızı tavsiye ediyorum. Bazen arkadaşlara, özellikle öğrencilerime böyle bir hata yapıyor. Teacher, I am understand. Hmm. I am understand. Geniş zamanda ne diyoruz? I understand. Anlıyorum. Şimdi understand kelime stative verb demek. Stative verbs'lara geniş zaman, şey, şimdiki zaman olmasına rağmen geniş zaman gibi kullanılır. Örneğin başka stative verbs'lara ya da stative fiillere hangileri oluyor? Ya da hal, durum kelimelere bazılara like. Hmm, dondurma yedin, seviyor musun bunu? Abi hoşlandın mı? Evet, hoşlandım. Hoşlanıyorum değil, hoşlandım şu anda. So you say, hmm, I like it. Sevdim. Ha, bunu çok hoşuma gitti bunu. Yani hala yiyorsuna rağmen yine geçmiş kullanıyorsun. Ama İngilizce'de hala yememize rağmen yine hmm, severim bunu. Çok güzel. Ama anlamı geçen anlamı hoşlanıyorum demek istiyorum. Like. I like it. Başka kelimelere know. Stative verb. Hmm, bir adam görüyorsun. I think I know him. Sanki onu tanıyorum. I know him. Burası geniş zamana kullanılıyor. Ama ifade ya da anlamı getirilmesi gereken anlamı ya da kastedilen anlamı şimdiki zaman bahsediyor. Şu anda onu e, zihninden çağrıştın, tanıyorsun diyorsun. Want, istemek kelime ing almaz. Need, istemek kelime ing almaz. Need, ihtiyacı e, kelime ing almaz. Understand kelime ing almaz. Tamam mı arkadaşlar?
Bunu ayrıntı ya da örnekler isteyen kişilere aşağıda yapabiliyor. Şimdi alıştırmayı geçelim. Aşağıdaki cümleleri tekrar tekrar edin. Ben söylediğim zamandan siz de tekrar edin. Tamam arkadaşlar? Bu kadar. I'm watching a lesson now. I'm watching a lesson now. She's cooking at the moment. She is cooking at the moment. They're studying this week. They're studying this week. Süpersiniz arkadaşlar. Şimdi acaba şu aşağıdaki söyleyeceğim olan cümlelerin doğru olan cevabı hangisi? Look, he drew a cat. Look, he is drawing a cat. Hangi cümle doğru? Harikasınız arkadaşlar. Look, bakar mısın? Kedi çiziyor. He is drawing a cat. İkinci numara. We are having lunch right now. We have lunch right now. Hangisi doğru? Evet. We are having lunch right now. Three. She isn't crying. She isn't crying. Hangisi doğru? She isn't crying. Olumsuz cümle bu doğru arkadaşlar. Yani bir, iki, üç numara kullandığımız fiilimizi ve am is are'la beraber birinci numara is drawing, ikinci numara are having, üçüncü numara crying. Tamam mı? Konuşma e, aktivite olarak şöyle size bir e, kaydınızı yapmanızı isterim. Şu anda yaptığınız üç şey bahsedin ve günlük rutinden üç cümleyi yapın. Aslında ne yapıyoruz? Geniş zamandan günlük, günlük, e, şey, günlük rutinlere e, pratik yapıyorsunuz ve şimdiki zamanı da pratik yapıyorsunuz. Bu egzersize size farklılıklarına, geniş zamana ve şimdiki zamana farkı net bir şekilde görmeye e, görmüş oluyorsunuz. Üç cümle şimdiki zaman, şu anda ne yaptığınızı ve iki cümle geniş zamanda. Genelde her gün ne yaptığını tekrar söyleyin arkadaşlar.
Eğer bu video faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Can and um, Cannice English'te şu kursu e, sonuna kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't.